Tada! Kurabiyeleri yaptım, hazır. Bu arada bunların bu kadar siyah olmasının sebebi aslında şu. Yani ben kakao olarak bunu kullanıyorum ve bu yüzden de böyle çok kakao, yoğun kakaolu oluyor. Şimdi ben bunları fırına vereceğim. İçine birazcık ceviz koydum. E, tarifi birazcık yani uydurma yaptım. Umarım güzel olur. Eğer güzel olursa tarifi böyle bu yan tarafa falan koyarım. Güzel olmazsa, ya, koymazsam da bilin ki çok güzel değildi. Şimdi koyalım. Şimdi kurabiyelerimizi koyalım şöyle. Aha, tamam. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Mesela sütü şu an yeni açtım. Ve böyle e, sütü şu şekilde dökersem bu süt böyle direkt şey olacak. E, bu sütü böyle dökersem direkt bu süt taşıyacak. Çünkü e, hesaplayamıyorsunuz mesela. Süt direkt ucunda olduğu için zor oluyor. Ama sütü ters şekilde böyle dökünce daha rahat dökebiliyorsunuz. Mesela bakın. Hem daha ya az geliyor. Hı. Mesela bu kadar yeter. Çok daha rahat ve etrafa dökmeden yaptım. Sığmış. Ya hayal ettiğim aslında olan oluyor her zaman. Böyle hayal etmemiştim. Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Ee, şimdi bugün e, bu şekilde video açacağımı hiç düşünmüyordum açıkçası. Hani direkt kurabiye ve kahve yaptım ve karşınıza geldim. E, ama biraz spontane gelişti ve ben de direkt videoyu başlatmak istedim. Çünkü e, bu videoda valiz hazırlayacağız. Birazcık ev düzeni yapacağız. E, yemekleri yaparsam çekerim. Alışverişe gideceğiz. E, onları sizinle paylaşmak istedim. Bir an önce videoyu başlatmak istedim bu yüzden de. E, şimdi bu sanırım e, Amsterdam'a gitmeden önceki son videom olacak. E, hatta bu videoyu biliyorsunuz ben her salı ve cuma günleri video atıyorum. Bu videoyu da cuma günü atarım diye düşünüyorum ve planlıyorum. Umarım bir aksilik çıkmaz.
Ve ben oraya gittiğimde e, siz bu videoyu izliyor olacaksınız. Çok heyecanlıyım. Sizinle anılarımı, güzel zamanlarımı da paylaşmayı, tecrübelerimi, araştırdığım şeyleri paylaşmayı çok seviyorum. Çünkü çok fazla Amsterdam, Brüj ve Gent'le ilgili araştırma yaptım ve bunları sizinle paylaşmak için ve deneyimlemek için sabırsızlanıyorum. Çok heyecanlıyım. Şimdi o zaman e, kafadan uydurma yaptığım kurabiyelerimi şöyle sizinle bir deneyeyim dedim. Eğer güzel olmuşsa hemen tarifi yazacağım. Çünkü gerçekten sallamasyon yaptım. Eğer e, kötü olmuşsa da şu an zaten yüz ifademden göreceksiniz. Çok sert bir kurabiye. Hatta şöyle böleyim. Görün siz de. Ama kurabiye böyle olmaz mı zaten? Sadece birazcık yağsız ama yağlı da olmuş. Bak ellerim şu anda şey parıl parıl. Yani neyi, neyi eksik veya neyi fazla ama kurabiye böyle olur yani. Neden yumuşak bekledim ki kurabiyeyi? O gösterdiğim kakaoyu kullanın ne olur. Hatta bence normal pastalarınıza da o kakaoyu kullanın. Çünkü o kakao normal kakaolara göre yağı daha çok azaltılmış ve daha yoğun bir kakao. Tadı çok iyi. Kakaoyu böyle daha iyi hissediyorsunuz ve rengi daha koyu olduğu için pastalarda ve böyle tatlılarda daha e, güzel duruyor. Şimdi e, ilk önce işten çıktım. E, altı buçuktaydı randevum. Daha saat altı buçuk olmadı. Bu yüzden de birazcık girip butikleri dolanacağım. En sevdiğim şeydir bu arada. Almasam bile butiklerde gezmeyi çok severim. Şu an eve geldim ama bir şeyin farkında mısınız bilmiyorum. Hiç halim hal değil. O kadar yorgunum ki bakın saçım başım dağılmış. Üstümden ceketi dahi çıkaramıyorum şu anda. Ama kalkıp valizi hazırlamam gerekiyor ve düzenlemem gerekiyor. Çok yorgunum ama olsun, yapacağım bunu ve videoyu da çekeceğim. Düşünme yap Melike, düşünme yap. Evet, mottomuz bu, düşünme yap. Şimdi hemen başlıyorum. Şu an hayatta kalmak için bu kahveye ihtiyacım var.
Herkese selamlar. Valizimi yanıma aldım geldim. Şimdi bana enerji verecek o güzel kahvemden ilk önce bir yudum alıyorum. Bu kahvenin benim pilimi yüzde ondan yüzde doksana çıkardığını düşünüyorum şu anda. Evet. yüzde doksana çıktım. Geldim. Tekrar enerjimi yerine getirdim. Şimdi e, valizimi hazırlayacağım. Valizim yeni geldi. Valizimi de yeni aldım. Çok tatlı sarı bir valiz aldım. Rengine bayıldım. Yani çok çok güzel. Tam bir kabin boy. Ee, şimdi bunu yerleştireceğiz. Ama yerleştirmeden önce, yerleştirirken daha doğrusu size aldıklarımı göstermek istiyorum. Şöyle yaklaştırıp ilk kez tırnaklarımı yaptırdım. Bak çok doğal duruyor olabilir. Hani hiç yaptırmamışım gibi de duruyor olabilir. Hani buna para vereceğini hiç yaptırmasaydın daha iyiydi de diyebilirsiniz. Ama zaten benim istediğim şey buydu. Yani çok doğal dursun, çok uzun olmasın. Hani klasik protezler gibi olsun istemiyordum. Böyle çok doğal, natural, e, nude bir ton yaptırdım. Tam bu arada ten rengimde yaptırdım. Şöyle göstereyim. O yüzden çok mutluyum. Tam istediğim gibi oldu. Uzun değil, işlerimi zorlaştırmıyor. Böyle doğal da duruyor, bakımda duruyor. Bu yüzden de çok mutluyum. Bununla ilgili belki bir video çekerim yani eğer isterseniz. Hani daha detaylı anlatmamı isterseniz bu, buradaki süreci. Çünkü şey e, güzel oldu yani bence. Sizce eğer güzel olmadıysa da lütfen e, yorumlara tırnakların çok güzel olmuş yazar mısınız? Çünkü çok mutlu olmaya ihtiyacım var ve ben yorumlardan çok fazla etkilenen bir insanım. Hani eğer kötü oldu derseniz birazcık üzülebilirim. Ama bence siz öyle demezsiniz diye düşünüyorum. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Ondan sonra onları valize yerleştireceğiz. Şimdi öncelikle Penti'den. Şimdi arkadaşlar Amsterdam çok soğuk. Çok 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 soğuk. Ve e, bu yüzden de olabildiğince kalın giymeye çalışacağız. E, kalın giymeye çalışacağımız için de hep böyle özellikle en çok neremiz üşür? Bizim en çok neremiz üşür? Tabii ki ayaklarımız. Bu yüzden de e, kalın çoraplar aldım ve bere aldım. Yani şapka aldım. Zaten benim bir sürü şapkam var. Şapkalarıma şapka katıyorum. Şöyle. Bu da şöyle. Bence çok güzel oldu. Bunu Atlax'tan aldım. Şöyle. Çok güzel çorap aldım. Yün. Yün çorap aldım. Bunu Penti'den aldım bunları. Ee, bundan üç tane aldım. İşte dedim ki altı gün boyunca altlarına böyle. Bu arada tek kat giymeyeceğim. iki üç kat giyeceğim. Ha, ben cabin boy gittiğim için de tek ayakkabı giyeceğim. O da botlarımı giyeceğim. O yüzden de e, botlarıma uygun e, almak zorundaydım. Şimdi bu çoraplarımı da... Şimdi şöyle bir puf aldım. Buna bayılıyorum ya. O kadar mutluyum ki bunu giyeceğim için. Şöyle. Tada!
Çok... Şu Roma'ya gittiğimde Roma'dan aldığım bera. Bu çok kalın ve çok güzel. Bunu takacağım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben şu atkıları her yerde baktım ama gerçekten Stradivarius'taki kadar güzel, yumuşak hiçbir yerde bulamadım. Şöyle böyle desenli bir atkı aldım. Onu böyle sereceğim. Zaten vloglarımda görürsünüz. Ve şimdi size vlogun star parçasını göstereceğim. Hazır mısınız? Evet, hazırız. Şöyle bir alt, bol paça. Bakın şöyle. Şöyle bir triko alt. Üstte böyle. Crop gibi duruyor ama crop değil. Ve ben bunun altına yine body falan giyeceğim ve e, parmak kısmında şöyle parmak geçirmeli. Çok güzel duracak. Bak bana inanın, bana güvenin. Bak bunu giyeceğim. Ondan sonra o pufumu takacağım. Ha, deri eldivenlerim. Hemen onları da gösteriyorum size. Aldım. Marks and Spencer'dan aldım eldivenlerimi. Şöyle bu da kahverengi. Ya ben bu şeyde tatilde çok kahve tonunda olacağım ama çok mutluyum. Eldivenlerim de böyle. Yaklaşık bir buçuk saatlik valiz hazırlığının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle küçük durduğuna bakmayın yani. Yine hazırlaması benim için birazcık zaman aldı. Sadece e, makyaj malzemelerimi falan koymadım. Onları zaten yanıma alacağım küçük çantaya koyacağım. Bu video sanırım burada bitecek. E, ama e, çok heyecanlıyım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için ve hayatıma ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim öncelikle. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve kanalımdaki bu yolculuğumda bana destek olmak isterseniz ben çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten emek verdiğimi düşünüyorum. Umarım emeklerimin karşılığını bir gün alırım diye de düşünüyorum. Bu da kimin sayesinde olacak? Sizin sayenizde olacak. Eğer bana destek olursanız, bana abone olursanız, beğenirseniz, videoma yorum yaparsanız ki ben Yorumlarınızı okumayı çok isterim. Ee, çok güzel e, bir yolculuğum olacak. Her günü vloglayacağım. Her anımı vloglamaya çalışacağım. Her günü hatta bir vlog yapmak istiyorum. Yani hedefim bu. Umarım gerçekleştiririm. Umarım her günüm dolu dolu geçer ve bunu size güzelce yansıtırım. Diğer vloglarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.